Good to see you here.
You remember our Director General?
Yes, I do remember.
Good to see you again.
Seviyesine çıkarılması için çalışmaları e, başlattık.
Thank you.
Well organized, weather is nice, even better. You know.
Turkey is the number one destination for Israeli.
Thank you very much.
А куда? Где мы
Aslanım sen kendini düşün.
Türk dış politikasında iki bin yirmi birin başından itibaren başlayan bu normalleşme çabasının hem siyasi hem ekonomik yanları kuvvetli bir şekilde görülüyor. Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan'la yaşanılan süratli ve kapsamlı normalleşme süreçlerinde bunun işaretleri net şekilde ortaya konmuş durumda. Bu normalleşmenin aynı zamanda somut ekonomik adımlarla desteklenmesini, kuvvetlendirilmesini içeriyor. Bunun Türkiye açısından içinden geçmekte olduğu ekonomik sıkıntıların bir şekilde giderilmesinde bir katkıda bulunacağı, doğrudan yatırımların artacağı, bankacılık anlamında yapılabilecek swap denen anlaşmalarla Türkiye'nin rezervlerinin biraz daha kuvvetlendirilmesi gibi boyutları olduğunu görüyoruz. Türkiye tabii son on seneye baktığımızda Doğu Akdeniz'deki bu enerji yapılanmasından, e, formülasyonundan e, uzak kalmıştı. E, bir anlamda ilişkilerinin e, hem Mısır'la e, hem Yunanistan'la hem İsrail'le kötü olması, e, Doğu Akdeniz'de gelişen e, bu Doğu Akdeniz e, Enerji Forumu e, denen yapıdan e, yapıya katılamamasına neden olmuştu ve bu e, Türkiye'nin o bölgedeki çıkarları açısından da çok e, olumsuz sonuçlar yaratmıştı. Şimdi İsrail'le yapılan e, bu yakınlaşma hem bu e, Türkiye'nin o Doğu Akdeniz'deki e, tek taraflı tecritini e, ortadan kaldırmaya e,
Ama Ankara bu ilişkileri toparlamak istediğinde karşı taraf bu ilişkiyi aynı hızda e, toparlama taraftarı olmayabilir. Burada her iki tarafın öncelik tuttukları şey ilişkileri daha da karambole sokacak veya yeni bir kaos, yeni bir tufan estirecek bir krizin oluşmaması. Evet, ya ekonomik reçetesi var çünkü Türkiye'de hakikaten ekonomi çok iyi gitmiyor. Hepimiz biliyoruz bunu. Türkiye'nin e, borç ödeme dengesinde riskler giderek artıyor. Muhammed Bin Selman'ın Türkiye'ye yaptığı ziyaretinde Türkiye'nin bu ekonomik açmazından aslında bir mecburiyet yüzünden gerçekleştiği gibi bir yorum vardı.